Evet arkadaşlar, az önceki videomda bitirdim çünkü yeni bir videoyla başlamak istedim arkadaşlar. Ben şimdi daha yeni denizden geldim ve böyle bir video çektim arkadaşlar. Bakın mayoluyum yani. Ondan sonra arkadaşlar YouTube'da beni arkadaşım görmüş. Şimdi slime'lara dönelim. Slime'larla oynamaya başlıyorum. İlk önce ben bu kaplumbağa slime'ımla oynamaya başlamak istiyorum. Bakın arkadaşlar. Bir de bunlar ele hiç yapışmıyor. Hele bu kaplumbağa olan, pembe kaplumbağa olan hiç yapışmıyor ele ve çok güzel ses çıkarıyor bakın. Vay arkadaşlar şuna bakın ya. Çok uzun. Sonra bu sarı slime da çok tatlı ve hafif yapışkan arkadaşlar. Bakın. Bir de bunu elime alıp da oynayabiliyorum. Şimdi elime alayım arkadaşlar. Bakın. Bakın böyle minicik bir slime. Çünkü minik kaplumbağama koymuştum onu. Şimdi diğer parçalarını da alayım slime'ımın. Çünkü birkaç parçası kaplumbağada kaldı. Bir arkadaşlar bu büyük kaplumbağa değil, bu yavru küçük kaplumbağaya koyduğum için bu slime'ı, bu sarı slime'ı, o yüzden küçük yaptım bu sarı slime'ı arkadaşlar. Bir de bu slime minyon slime gibi oldu. Çünkü bir de mavi simler ekledim. Bakın şöyle bütün slime'larımda sim var çok fazla. Bakın. İşte böyle. Hadi bakalım. Bunu da koyalım böyle. Şimdi bununla oynamaya başlayacağım. Bakın arkadaşlar, bu benim slime'ım. Bir de bu da pembe kaplumbağadaki gibi. İşte buna da çok fazla mavi sim koymuştum arkadaşlar. Şöyle. Evet, bu slime da hiç elime yapışmıyor arkadaşlar. Yani bu slime'lar da elinize hiçbir şekilde yapışmıyor. Şurada gökkuşağı turuncu slime'ım var. Evet, ona ben acayip sim koydum arkadaşlar. Arkadaşlar şu simlere bakar mısınız? Altında muhteşem. Arkadaşlar şuna bakar mısınız ya? Vay arkadaşlar ya, bir ama bir sürü ama bir sürü slime'ım var. Böyle çok fazla sim ekledim buna. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı.
Burak TV'ye abone olmayı ve beğenmeyi sakın unutmayın arkadaşlar. Sizi çok seviyorum. Hoşçakalın.